Evet hanımlar, hoş geldiniz. Sefa getirdiniz evime, mutfağıma. Bugün ne yapıyorum? Bugün bir açma poğaça yapacağım. Malzemelerim 2 bardak sütüm var. Normal klasik bardaklarla 2 bardak sütüm var. Ilık olacak arkadaşlar. 1 bardak suyum var. 1 bardak ayçiçek yağım var. 2 tane yumurtam var arkadaşlar. 6 kaşık toz şekerim var. 1 yemek kaşığı mayam var. Şimdi bunları sırasıyla karıştıralım arkadaşlar. Koyalım sıvıları. Evet, ılık olacak arkadaşlar. Yaş mayanız varsa yaş maya da olur. Ben de kuru olduğu için kuru kullandım arkadaşlar. Açıklama kısmına da malzemeleri yazacağım arkadaşlar. 6 kaşık da toz şeker koyuyorum. Tam dolu olmamak üzere bir yemek kaşığı da tuz koydum arkadaşlar. Şimdi öncelikle bu karışımımızı bir çırpalım arkadaşlar. Ilık olacak arkadaşlar. Mutlaka ılık suyumuz, sütümüz ılık olacak. Şimdi yumurtamızı koyuyoruz. Çok güzel bir açma tarifi. Kıyır kıyır katları tel tel ayrılan çok harika oluyor. Şimdi önce biraz şey yapalım, sonra elimizle yoğuralım. Evet arkadaşlar. Şimdi elimizle yoğuralım. Şimdi arkadaşlar ben hamurumu bir tezgahıma almak istiyorum. İki elimle yapmak istiyorum.
Evet arkadaşlar, hamurumuz mayalandı. Leğenimiz de bir oldu. Şimdi ne yapıyoruz? Şimdi hamurumuzu şöyle bir havasını alıyoruz önce. Şöyle bir havasını alalım. Bakalım kaç tane açma poğaçamız olacak. Evet arkadaşlar, hamurumuzu şöyle bir havasını da biraz daha alalım, bölelim çünkü. Şöyle bir ikiye bölelim hamurumuzu. Şöyle kenara alalım bunu. Şimdi minik minik bölelim. Hızlı haline getirelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, koyduk hepsini. Şimdi bunların biraz dinlenmesi gerekiyor. Bir 10 dakika dinlendireceğiz. Üstünü kapatıyoruz. Üstlerini kapatıyoruz arkadaşlar. Bir 10 dakika dinlendirdikten sonra yapmaya başlıyoruz. Evet arkadaşlar, dinlendirdik. Şimdi ne yapıyoruz? Tereyağımız vardı. Tereyağımızdan alıyoruz böyle. Minik minik koyuyoruz arkadaşlar. Çok minnacık kaldı arkadaşlar. Gördüğünüz gibi tam çıkarmışız. Şimdi ne yapıyoruz? Arkadaşlar şimdi böyle alıyoruz.
Yağlı olunca arkadaşlar kendi açılıyor zaten. Zorlamıyorsunuz. Çok güzel açılıyor gördüğünüz gibi. Peki ne yapıyoruz? Böyle katlıyoruz. Arkadaşlar. Evet, şöyle bırakıyoruz. Önce yaptıklarımızı alalım ki arkada sonra da yaptıklarımız iyice bir dinlensin. İstediğiniz kadar açabilirsiniz. Tamamen size kalmış. Çünkü çok güzel açılıyor arkadaşlar. Bakın. Böyle yapıyoruz. Biraz da böyle dinlenecek. Evet arkadaşlar, hepsini yaptık. Şimdi ne yapıyoruz? Şimdi şöyle bir elimizle yapıyoruz. Şöyle biraz uzatıyoruz arkadaşlar. Bu kadar kafi. İlk başta yaptıklarımızı alıyorum. Evet arkadaşlar, ne yapıyoruz şimdi? Şunu şöyle alıyoruz. Şunu da şöyle alıyoruz arkadaşlar. Şöyle yapıyoruz. Arkadaşlar iki ucunu biriktiriyoruz. Böyle gördüğünüz gibi tepsiye alıyorum. Aynı şekilde yapıyoruz arkadaşlar. Şöyle yapalım. Görüyorsunuzdur inşallah. Şöyle. Çok kolay, çok basit. Hiç herhangi bir zorluğu yok arkadaşlar. Evet, şöyle. Tekrar buraları eşit getiriyoruz. Piştiği zaman bir tarafı ince kalmasın arkadaşlar. Bu açmanın püf noktaları poğaçlarda böyle arkadaşlar, şey olması, hamurunun güzel yoğrulması, bir de tepsi mayasının güzel gelmesi. Tepsi mayası güzel oldu mu çok güzel oluyor, harika oluyor arkadaşlar. İkisi çok önemli. Şöyle bir yapıyorum. Bakın gördüğünüz gibi. Hemen şöyle. Ana. Ay ay pardon. <laughs> İsterseniz bak şöyle yapacağım ama kamera gösterir mi bilmiyorum. Şöyle de alıp yapabilirsiniz arkadaşlar. Elinizle hemen yukarıdan aşağı. Bir tepsimi yapacağım. Size göstereceğim arkadaşlar. Bakın arkadaşlar şöyle yapıyorum. Bakın görüyorsunuz inşallah şöyle. Şöyle dolandırıyoruz. Hiç yerde yapmanıza da gerek yok. Şu kısımlar çok önemli arkadaşlar. Şu birleştiriyoruz ya. O kısımlar çok önemli. İki ucu tutuyoruz arkadaşlar. Ne yapıyoruz? Şöyle yapıyoruz. Biriktiriyoruz şuraya. Olmasın ya da piştiği zaman eşit oluyor, güzel oluyor. Bir tarafı ince, bir tarafı şişman olmasın. Eşit olsun arkadaşlar. Evet arkadaşlar, tepsimin birini yaptım. Gördüğünüz gibi. Şimdi ikinci tepsimi de yapacağım. Bakalım kaç tepsi çıkacak. Hep beraber göreceğiz. Evet arkadaşlar, ikinci tepsimi de yaptım. Bir de 3 tane de kaldı minik. Onları da şu borcamıma koydum arkadaşlar. Şimdi bunların tepsi mayasının gelmesini bekleyeceğiz. Bayağı bir gelmesi gerekiyor. Tepsi mayası çok önemli arkadaşlar. Tepsi mayası geldikten sonra yumurtasını sürüp fırına süreceğiz. Evet arkadaşlar, 2 yumurta sarımız vardı. Yumurta sarısı. Şimdi bunları çırpacağız. Kabardılar. Biraz yayıldılar. Yapışacaklar ama artık yapacak bir şey yok. Biraz gölge oluyor. Kuşadası gibi durur falan için.
Şimdi yumurtamızı sürelim. Önceden ısıttım. 200 derecelik fırına atıyoruz arkadaşlar. Fanlı da fanlıyı açtım. Yani alt üst değil de fanlı açtım. Evet arkadaşlar, yumurtalarımızı da sürdük. Yumurtamızı sürdük. Şimdi fırına sürüyoruz. Evet arkadaşlar, açmalarımı işte çıkarttım. Ben yaptım diye demiyorum. Harika oldular. Gerçekten çok güzel oldular. Gel bakalım. Harika oldular ama çok sıcak. Altı üstü. Görüyorsunuz arkadaşlar. Çok harika oldular. Korktum yapışır diye şey olur ama hiçbir şey olmadı. Görüyorsunuz altı üstü. Doku testi yapacağım ama biraz ılımasını bekliyorum arkadaşlar. Sonra yapacağım. Arkadaşlar şimdi test yapacağım. Doku testi. Bakın arkadaşlar. Görüyor musunuz? O kadar gerçekten şahane oldu ki. Bakın. Katlarını görüyor musunuz? Tel tel. Bakın arkadaşlar. Çok güzel oldu. Harika oldu. Pufuduk pufuduk oldu, görüyorsunuz. Bakın arkadaşlar. Çok güzel oldu. Harika oldu. Elimize sağlık. Hepimize afiyet olsun. Tarifi yapıp denemenizi tavsiye ederim. Gerçekten çok harika bir tarif. Şey falan hiç aratmıyor. Pastane açmasını falan hiç aratmıyor. Harika oluyor arkadaşlar. Kanalıma halen abone değilseniz ücretsiz abone olmayı unutmayın. Like atmayı, sonuna kadar izlemeyi, desteklerinize ihtiyacımız var. Çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Başka bir videoda, başka bir tarifte görüşmek üzere.